Bugün 23 Ağustos Salı, A1 Capital'den herkese günaydın. Fed'in bu hafta gerçekleşecek olan hol toplantısı sonrası enflasyonu ortadan kaldırmak için sert duruşunun devam edebileceği endişesi piyasalarda sallantıya sebep oluyor. Fed'in ne kadar agresif davranacağı ile ilgili karmaşa sürüyor. Bir yetkili şöyle diyor: Powell, enflasyonist beklentileri bastırmak ve finansal koşulları sıkılaştırmak için şahin görünmeye çalışacak. Dolayısıyla bu büyük olasılık piyasa için olumsuz bir katalizör olacak. Şahinliği devam edecek diyenler varken 50 baz puan arttırım bekleyenler de var. Reuters'in anketine göre Eylül ayında faiz oranlarının muhtemelen 50 baz puan artacağı düşünülüyor. Asya piyasalarında baktığımızda Avrupa enerji fiyatlarındaki yenilenmiş bir artışın resesyon korkularının altını ateşlemesiyle ve tahvil getirileri daha da yükselmesinin ardından geriledi. Enerji arzının yarattığı ekonomik büyüme ve endişeleriyle Avrupa'da sert bir kışa hazırlanırken Euro 20 yılın en düşük seviyesini gördü. 2002 yılının sonlarından bu yana en düşük seviyesine 0,99 dolar ile ulaştı. Diğer taraftan petrol fiyatlarına baktığımızda ise Suudi Arabistan'ın OPEC Üretici İttifakı'nın üretimi kesebileceği konusunda uyarmasıyla petrol fiyatları sıçradı. Fiyatlar talep endişeleri ve yaptırım uygulanan İran petrolünü piyasaya sürebilecek bir nükleer anlaşma şansı ile tartıldı. Brent 78 sent artışla 97,26 dolara yükselirken ABD ham petrolü 78 sent artışla varil başına 91,14 dolara yükseldi. Avrupa, pazartesi günü boru hattı operatörü tarafından bildirilen Kazakistan'dan Rusya üzerinden petrol getiren bir boru hattı sisteminin zarar görmesi nedeniyle enerji arzında yeni bir aksama ile karşı karşıya kaldı ve gaz arzının düşüşle ilgili endişeleri arttırdı. Gösterge ABD 10 yıllık getirisi 5 haftanın en yüksek seviyesi olan %3,04 seviyesine geldi. Doların ve getirilerin yükselişi 3 haftanın en düşük seviyesine ulaştıktan sonra ons başına 1,74 dolar seviyesine seyrederken altın için bir sürüklenme oldu. MSCI'ın Japonya dışındaki en geniş Asya Pasifik hisse senedi endeksi %0,4 düştü. Bugün yurt içinde TÜİK, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Tüketici Güven Endeksi, yurt dışında ise Öncü Satın Alma Yöneticileri Endeksi verileri izlenecek. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin yapacağı açıklamalarda takip edilecek. Güne yurt dışı piyasaların etkisiyle zayıf başlamasını beklediğimiz endekste 3044 seviyesini ilk ara destek noktası olarak takip edeceğiz. Açılış sonrasında bu seviyenin üzerinde kalınması halinde alım iştahı tekrar güçlenecektir.
Ancak 3044 seviyesi kırılması durumunda ise 3010-3000 destek bandına kadar gün içi geri çekilme görebiliriz. Açılış sonrasında yaşanabilecek yükselişlerde ise 3066 seviyesini ilk direnç noktası olarak takip edeceğiz. Bu seviyenin üzerinde aşılması durumunda 3118 seviyesini üst direnç noktası olarak takip edeceğiz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.